Efendime, ümmetin merhamete en muhtaç olduğu an, rahmet kapısı açıldı, gönderildi o sultan. Hayat pınarlarından mevtalara inen damla, hayat ver beldelere, nurunla övün çarşamba. Varsın kabul etmesin iclalin ehli isyan, ehli gök huzurunda duruyor el pençe divan. Azametli dağlar bile celalinden sakınır, boynu bükük şakayikler cemalini kıskanır. Tohum saçtı elleri hep medreseler, tekkeler, bitti amilûnu abidûni muhlesin talebeler. Ruhumuza dokundu, ansızın dizildik saf saf, adamımız sakal, giydi kadınlarımız çarşaf. Sahabenin sevdasını aramızda estiren yel, Resulün gül kokusunu bize getiren güzel, varlık güzelliğini saçmış hak duasına, hiçbir güzele değişmem bir tek nazlı bakışına. Gök kubbenin direği arşı tutan kamil insan, yine boynu bükük yürür, onlar ibadur Rahman. Günahkar müminlerin iman nurlarına can, yağmur misali yağan belalarına kalkan. Bir şımarık müridanız, bilmesek de kıymetini, cehaletimizi görmez, akıtır himmetini. Sultanım, Mevlam bizi yolunuzdan ayırmasın, cemaliniz nuruna pak, zatında nur katsın. Ya Rab, en büyük korkumuz mahkeme-i kübradan, mahrum dönüp ırak düşmek şeyhimiz yollarından. Ne amel, ne ihlasımız değil kabule şayan, ümidimiz şu dostuna muhabbetimiz candan. Günahkarız, dağları oynatacak kadar affet. Ne olur fazlınla bizi bu dostunla haşr-ı cem et.
Ümmetin diriliş ve tecdid, yani yenileme vasıflarının toplandığını görüyorum. Hal ile kal, yani söylediğiyle yaşadıkları arasını cem etmesi itibariyle ki o gerçekten böyledir. 15. asrın başında bu ümmetin dinini yenileyen şahsiyet bu zat olmalıdır.